Evet. E...
Maden İş Sendikası Kütahya Şube Başkanı Bülent Aydın yaptığı açıklamada iki bin on dört yılı içerisinde yaşadığımız maden facialarından sonra sözün bittiği yerdeyiz aslında dedi. Madencilerin çözüm bekleyen onlarca sorunu var. Öncelikle can güvenliği, olumsuz çalışma koşulları, işinden olma endişesi ve insanca yaşayabileceği bir ücret bunlardan bazıları. Madenci mahzun, madenci üzgün, madenci kırgın. Öldüğü zaman hatırlanmaktan bıkmış, yaşarken değer görmek istiyor. Ölüm yanı başında madencinin. Oysa kader değil, yer altında ölmek. Madencilik en ağır ve tehlikeli iş kollarından bir tanesi. İş kazalarının en sık yaşandığı iş kollarından. Madenlerimiz ülke ekonomisi için son derece önemli. Yarattığı milli gelirin yanında sağladığı istihdam da çok önemli. Yüz binlerle ifade edilen birçok insanımız madenlerde çalışarak kazanıyor ekmeğini. Çalışanları ve paydaşlarıyla milyonlara hitap ediyor. Açıkçası bu kadar önem arz eden bu iş kolumuzdaki sorunlarımız neden çözülemez? Dünyanın birçok ülkesinde yapılan maden işletmeciliğinde neden bizdekine benzer sorunlar yaşanmaz da bizde bir türlü çözümler üretilemez dedi. Biz Türkiye Maden İş olarak diyen Maden İş Sendikası Kütahya Şube Başkanı Bülent Aydın hemen her fırsatta maden emekçilerinin sorunlarını ve sorunların ana nedenlerini çözüm önerilerimizle beraber kamuoyumuzla paylaştık. Ancak bizim gündemimizde olan sorunlara ölümlü iş kazaları ile gündeme gelmediği için midir bilinmez, beklediğimiz oranda duyarlılık göremedik. Zaten dört Aralık gününün Madenciler Günü olduğu bile pek hatırlanmaz. on dört Şubat tarihinde yer yerinden oynar da dört Aralık tarihini sorsanız birçoğumuz bilmeyiz. Mitingler düzenleriz sesimizi duyurmak için. Ulusal basın yayınlamaz. Oysa ki o mitinglerde haykırır ve sesimizin duyulmasını umarız. Olumsuz çalışma koşullarımızı anlatırız. Özelleştirmelerin sektördeki olumsuz etkilerinden yakınırız. Düşük ücret politikalarından yakınırız. Maden emekçisinin örgütlenmesinin engellenmesini anlatırız. Bugün itibariyle ülkemizde maden sektörünün, özellikle de yeraltı madenciliğinin durumu hiç de iç açıcı değil. iki bin on dört yılı maden çalışanı için oldukça zor bir yıl oldu. Soma ve Ermenek'te yaşanan toplu ölümler, henüz acılarımız küllenmeden yaşanan işsiz kalmalar, çözülmeyi bekleyen sorunlar fazlasıyla yıprattı maden emekçisini. Diliyor ve umuyoruz ki yaşanan ve yaşanması muhtemel sorunların çözümünde, tarafların yaşadığı gerçeklerde göz önünde tutularak kalıcı ve köklü çözümler bir an önce üretilir. Bu vesile ile şehit olan maden emekçilerimizi hayır ve dua ile anarken tüm maden emekçilerimizin bu anlamlı gününü kutluyorum açıklamasında bulundu.
Mevcut yasalarımız çok kötü değil. Mevcut yasalarımız, iş yasalarımız, İ S G mevzuatlarımız aslında birçok şeyi önlemeye yeterli. Ancak uygulamada ve denetimde sıkıntılar var. Bunlar da aşılır. Aşılır ise eğer bu sorunun büyük oranda ortadan kalkacağı inancındayız. Unutulmamalıdır ki iş kazaları asla kader değildir. Asla hiçbir işin fıtratında olan bir olgu değildir. İş kazaları önlenilebilir kazalardır.
E, yüzdesel orana baktığınız zaman yüzde doksan sekiz doksan dokuz oranında iş kazalarının önlenebilirliği söz konusudur. Yeter ki insanlarımız do- doğru bilgilendirsin, eğitilsin.